Şöyle kurdeleyi açacağız.
Aha, Am patlıyor. Hayırdır lan? Abi havai fişek.
Aha, havai fişek.
Buraya gel buraya. Oğlum nereye gidiyoruz ya? Çocuk musunuz lan siz?
Abi pamuk şeker.
Şimdi kurdele kesiliyor.
Kes abi kurdeleyi. Oo daha gelenlerimiz var.
Herkesin gözü önünde. Bir saniye.
Yaman'ım bu tarafıma gel. <laughs> Ortada durma Yaman.
Susacağım mı artık? Evet abi seni dinliyoruz.
Susacak mısın artık? Evet abi seni dinliyoruz. Abi seni dinliyoruz.
Abi biz kız istemeye gelmedik ya. Bar açacağız.
Selamünaleyküm.
Haydi hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Dalın beyler, dal dal dal. <laughs> İçeri.
Oldu lan bak.
Neredesiniz?
Hadi bakalım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Radyonda
Apo.
Abi şarkıyı ayarladım. Açılış konuşmanı yapabilirsin. Buyur abi.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Arkadaşlar.
Bu gece herkes içti. Kimseye ceza yazmayacağım.
Arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Ve memurlarım, değerli memur arkadaşlarım. İsterseniz size yukarıdaki loca ayarlayabiliriz. Özel bir muamele görebilirsiniz isterseniz. Hatta öyle yapalım.
Özel muamele. Ben çıkıyorum yukarı o zaman.
Özel bir muamele Çıkın memurum çıkın. Kar. Sen yukarıdakilere bak. Şey Tommy, Tommy.
Tamam. Tamam.
Yukarı sen de canım.
Sessiz bir yeri geçelim.
Arkadaşlar açılışımıza hoş geldiniz. Beyefendi aşağı alabilir misiniz?
Neredesin?
Sahneye çıkmak yasak. Sahneye çıkmak yasak. Aşağı alabilir miyiz? Arkadaşlar buraya toplanabilir miyiz? Şu arkadakileri
Loca kiralamak istiyoruz beyefendi, ne kadar?
Siz bir aşağıyla konuşun ya da benim.
Aşağıdan kimden?
Memurum. Hoş geldiniz.
Loca kiralamak istiyoruz.
maalesef Yukarıda bir adet.
Sikerim locasını, aşağıya gidelim. Gel, aşağısı daha kalabalık.
Tamam.
Arkadaşlar onların her şeyini ayarlarız. Herkes bir sahneye gelebilir mi?
Herkes sussun.
Öncelikle
Hareket eden gay.
<laughs> Tamam.
Gay.
Öncelikle herkes hoş geldi. Bu güzel günde bize katıldığınız için, bizimle beraber eğlenmeye geldiğiniz için herkese çok teşekkürler. Bugün açılışımıza özel.
Bütün alkoller, her şey ücretsiz.
Öf, ne kokuyor ya.
Ne yaptım ya?
Arkadaşlar sessizlik. Bütün alkoller ve vesaire vesaire hizmetlerimiz ücretsizdir. Buraya eğlenmeye geldiniz. Eğlenin ve gidin. Çok bir şey istemiyoruz.
Sağ olun.
Kavga, gürültü, tartışma, böyle şeylerden uzak durun lütfen. Ne bizim huzurumuz bozulsun ne sizin huzurunuz bozulsun. Tekrardan hoş geldiniz. Herkese iyi eğlenceler diliyorum.
Hoş bulduk. Alkış.
Apo Bey loca istiyoruz biz de. Ne kadar kiralayacağız?
Tamam.
10 milyon dolar, 10 milyon dolar ver.
Gel.
Tamam neredesin? Neredesin?
Gel al, burası loca.
Gel gel Carlos.
Canım yukarısı memurlara bir gelir misiniz? Ben size vermedim.
İyi eğlenceler.
Ben çok iyi.
Yukarısı memurların ama.
Arkadaşlar yukarıya bile çıkmıyorum oğlum. Burası çok güzel adam.
Adamı gel bakayım.
Sen niye dans ediyorsun?
Memurum siz burada takılmak istiyorsanız tamam arkadaşlar yukarı çıkıyor.
Yok çıkmasınlar yukarı, burası çok güzel. İzin vermiyorum.
Gel gel.
Çek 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 ya.
Söyle. Nerede?
Bakalım beyler.
Buldum. Lanet olsun, mekan çok güzel adamım. Hey, bu beyefendi kim?
Viski lazım mı?
Hey, bir viskini alırım ha.
Gel.
Efendim beyefendi?
Ooo.
Benim ismim Frank Manning.
Oo adam.
Müzik çok güzel. Seni duyamıyorum dostum.
Komiserim. Komiserim.
Nasıl oturdun ya?
Söyle dostum, eğleniyoruz adamım. Ya bu mekana bayılıyorum adamım. Ah!
Komiserim iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Oo.
DJ!
Kapat.
DJ nerede lanet?
DJ!
Geliyor şimdi, geliyor.
Oo.
Ne oluyor ya bu gerizekalılara?
Memurum.
Yok, siz beni tutmazsınız cezadan kaçmak için.
Memurum dansım nasıl?
Memurum.
Olmaz.
Emre.
Memurum.
Evet.
Çok güzel oldu ha.
Benim silahımı ne zaman vereceksiniz ya?
Ne silah ya?
Ya burada
Benim silahımı aldılar arkadaşlar.
Arkadaşım silah mı konuşmaya mı geldik burada ya? Eğlendiğine bak.
Eğleniyoruz hadi.
DJ nerede?
Tamam. Memurum bana bakın şimdi. Nasılım?
Hey, hey adamım evet.
Benim seslendirme sıkıntı olmuş ya. Tükürük.
Yapıyor ya.
Konuş bakayım.
Burada biri osurmuş ya. Çok fena osuruk kokuyor valla.
İyiyiz efendim, iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Memurum gelin birlikte dans edelim.
Arkadaşlar.
Bugün böyle ne güzel oldu be.
Ömer adamın kalbi atmıyor.
Adam.
Adamın kalbi atmıyor abi.
Adam öldü mü?
Oo, bana bir yerden bir şey geldi.
Bu yüreği kim verdi lan? Çok güzelmiş adamım.
Of of of.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Hocam burada.
Tam da kulüpteyiz. Aşağıda.
Ne diyoruz lan?
Kovdular oradan bizi ya.
Kim kovdu?
Yüzünde maske olan arkadaş var ya.
Arkadaşlar neden kovuyorsunuz bunları?
DJ nerede? Lanet olsun ha. DJ nerede adamım? DJ.
Burası iyiydi ya.
Patlayalım biraz. Aç şöyle bir canti manti bir şeyler ha. Ver oğlum müziği, ver full ses. Şöyle patlayalım biraz ha. Bu beyefendi ne yapıyor amına koyayım?
Anam aşağı düştüm.
Aa.
Allah. Adamlar locadan atlıyor aşağı.
Bu ne ya?
Kapıyı kapatsana ya.
Oo.
Kopu.
Kopuyoruz.
Hadi bakayım. Ya yarram. Siz niye oynuyorsunuz amına koyayım? Gelin buraya ya.
Ne oldu?
Oğlum garsonsunuz siz amına koyayım. Milletin alkol
Üstümde yok, üstümde. Ver bana.
Bekle bekle.
Bir tane geldi.
Biterse daha vereceğim. Alın. Durun bekleyin.
Memurum. Buyurun memurum.
Eğlenin gençler. Eyvallah.
Şeye bakın.
Buyurun.
Buyur.
Bakıyorum.
Beyefendi.
Ha.
Buyurun. Değil. Aslan Bey ister misiniz? Beyefendi. Buyurun.
Arkadaşlar.
Evet.
Yasak mı sanıyorsun?
Yasak maalesef yasak.
Tamam pardon.
Birinci.
Evet.
Gel ödemeyi alayım ben senden.
Gel gel gel. Alex gel.
Memurum.
Arkadaşlar viski vodka isteyen var mı?
Komiserim. Komiserim. Komiserim.
Alex.
Ya çıkalım.
Geleceğim geleceğim.
150 150 ödeyeceğiz. Olur mu?
Bir dakika. Tamam tamam 150 150 ödeyin bir dakika.
DJ.
DJ geliyor.
Tamam.
DJ geliyor.
DJ nerede?
İstediğiniz bir şey var mı?
Bizim mi? Sen bize her şeyi getir. Getirmediniz bize.
Şimdi veriyorum.
Şöyle.
Gel.
Şöyle.
Donat masayı.
Alex 150K ateşlesene Apo'ya. Ben de 150K ateşleyeceğim.
Kaç
150.
Abo Bey numaranızı verir misiniz IBAN'ları atayım.
Bakın şöyle yere bıraktım, alırsınız.
Numaranızı alabilir miyim?
Esrar var mı esrar?
Bıraktım yere.
Apo bu değil. Apo'yu çağırıyorum ben.
Sağ ol dostum.
Oo, kafam çok güzel oldu.
Bu ne adamım?
Oo.
Ne alkolü memur bey ya? Ne alkolü memur bey?
Efendim.
Dans et bebeğim.
Alın hepsini almayın.
Oy! Oy! Oy!
Buyurun.
Evet.
Bu kim ya? Efendim.
Dansözümüz gelmiş bulunmakta.
Buyurun. Buyurun.
Bir şey olmaz.
Maşallah maşallah. Bu ne yapıyor ya? Şunu indirsenize. Kardeşim burada oynamak yasak, iner misin?
Çok havalı be.
Ay. Kardeşim iner misin? Burası yasak.
Ne memuru, alkol mü?
Nasıl siktir git.
İner misiniz? Zorluk çarpmayın.
Bırakamıyorum, bırakamıyorum, bırakamıyorum. Bırakamıyorum.
Ne oluyor burada?
Bırak lan!
Bırakamıyorum, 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 bırakamıyorum.
Ne oluyor burada?
Kavga etme. Ayrıl.
Hop.
Bırakamıyorum, bırakamıyorum memurum. Yardım edin, bırakamıyorum. Bas siktir git karı, siktir git lan.
Oba kavga çıktı. Abo. Dur ben bunu...
Gençler.
Kavga çıktı anasını. Kavga çıktı kavga. Lan.
Hala mı kaldı bu?
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Yiyeceğim amına kodumun kaçtı.
Bu adama ne oldu ya? Adama şey yapın.
Bayılmış abi.
Bu adama ne oldu ya?
Adama kolonya dökün. Bir şeyler yapın lan.
Abi buraya bir kolonya boşaltsana.
Yap. Yap yap.
Patlıyor muyuz gençler?
Ne yapıyorsunuz oğlum? Düzgün davranın.
İçerideyim.
Çık dışarı. Dışarı çık.
Neden?
Arkası yeşil olanı atsana. At onu at. Çıkar. Çıkar.
Ne oldu ya?
Tommy, bizimkiler nerede ya? Çok az kişiyiz Burada.
Vallahi hepsi dışarıda. Dışarı çıktılar. Dur yukarı kata gel.
Allah Allah. Bizimkiler dediğim. Tommy.
Heh.
Bizim ailedekiler nerede ya?
Onu bilmiyorum.
Carlos?
Aa, hepsi uyuyordu biliyor musun? Bu kadar mıydı? Herkes gitti.
Benim
Ne oluyor burada?
Oğlum bir daha hiçbir şeyinizi görmeyeceğim bak. En ufak şeyinizi görmeyeceğim. Gideceksiniz, olup gideceksiniz.
Alakalı bir şey yok bak. Şehirle alakalı.
Tamam abi susun hadi hadi yürüyün içeri hadi.
Şehirle alakalı. Anlamıyorsun ya.
Sen ne?
Hadi.
Hadi, herkes içeri, herkes içeri. Lan.
Bak Apo. Apo siktir git ya.
Bak.
Motoru tekme nasıl attı?
Kim diyor lan onu? Kim diyor onu?
Onu kim dedi?
Bak indir.
Fis. Fin mi dedi onu siktir git?
Neyi? Yok
Sen mi dedin siktir git diye?
Finn. Finn bak buradan sağa çıkamazsın. Burası benim mekanım. Benim mekanımda. Benim mekanımda sus lan. Oğlum konuşma lan.
Bir saniye.
Benim mekanımda huzursuzluk çıkartıyorsun.
Saniye.
Bir de bana gelmiş laf söylüyorsun.
Beyefendi aracın üstüne iner
Seni burada bak yaşatmam.
Bak,
Hayat çok güzel hayat.
Ben sana küfür etmedim.
Tamam abi geliyor musunuz içeri? Şımarmayacaksınız, gelin içeri.
Gelmiyorum. Bak
Tamam hadi
Geleceğiz, geleceğiz, geleceğiz. Şımarmayacağız tamam.
Bekle. Ama bir dakika, sen bana şey veriyor mu vermiyor mu?
Lan veriyorum. Ver paranı.
tamam, Şu karıyı götür ya ana. Geliyor boynuma yapışıyor ya terbiyesiz.
Tamam verin parayı, verin parayı, verin locayı.
güzel işte.
Dağılın.
Ya Ado bir sus abi, bir sus ya, bir sus ya.
oluyor ya?
Çekil çekil. Bak küfürü şu et, şu kırmızılı var ya kırmızılı.
Tamam kardeşim tamam. Verin paranızı, alın locanızı, sıkıntı yok.
Tamam bekle geliyorum ben.
Hadi. Tamam hadi dağılın abi, hadi herkes içeri, herkes içeri, herkes içeri.
Hadi.
Ay.
Açmış yarrağı yedi amına koyayım.
Dışarıdayım.
Herkes gitmiş. Şu Ankara havası aç ya. Herkes gelir şimdi. Ankara havası aç bir.
Bar arkası dövüş var.
Nasıl?
Bar up.
Kendi kendimize mi oynayacağız?
Ya illa bunu çektirecekler ama.
Barın arkasında dövüşüyorlar.
Nerede kim dövüşüyor onu bıçaklayacağız.
Kanka çekin.
Tamam. Anlaşıldı. Kim o? Kavgayı çıkartan kim? Allah!
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Adamlar aşağı düşüyor. Oğlum.
Tövbe, ne oluyor oğlum?
Durun durun. Adamlar
Ne oluyor oğlum?
Arslan abi nerede?
Pardon. İçki fazla kaçırdım.
Sakin olun.
Fazla kaçırdım ya.
Hayırdır oğlum, kim vuruyor?
Biz sakiniz zaten.
Bin hanginiz lan?
Kim kavga ediyor?
Kimse?
Kırmızılı, kırmızılı bana bak lan. Lan kırmızılı.
Lan! Allah pardon.
Şunu vuruyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz?
Bana ne bıçaklıyorsun? Beni ne bıçaklıyorsun?
Ne bıçaklıyorsun lan? Bizi bıçakladı, bizi.
Adam bıçağı taktı herkese amına.
Olup git. Bakıyorum kardeşim, siktir ol git.
Gidiyorum
Sen de herkes abi, sen de.
Ben gitmiyorum daha, buradayım
Sen de gidiyorsun. Sen de gidiyorsun. Lan siktir git amına koyduğum seni.
Hadi Allah.
Oğlum silah yok, silah yok mu?
Sinirden bu.
Silah versenize bana. Bana silah verin abi.
Bıçak var bende.
Silah istiyorlar, silah istiyorlar. Çabuk geri çık.
Bana silah verin abi.
Bende bıçak var.
Telsizden daha çok
Beyefendi.
Geldim geldim.
Ya kanka dur.
Beyefendi.
Bagajı açtım.
O film nereye gitti amına koyayım? Nerede?
Fin.
Ne oluyor ya?
Arabanın içinde.
Bir saniye. Fin.
Uza Fin buradan.
Ses
Sıkacağım topuklarını yoksa bak.
Efendim.
Delirttin adamı amına koyayım.
Bak, Adamın arkamda dostum.
Siktir git lan.
Sekme yap.
Yaman çıksana şuradan.
Ben burada durabilirim.
Yamanım gel Yamanım. Gel sen buraya.
Sen de yürü git.
Hadi yürü.
Git abi git.
Ne oluyor ya?
Yamanım gel sen gel.
Git.
Aracın kilidini açar mısınız? Kilidi aç.
Araba burada, tesisten konuşuyorlar ya.
Bandaj vereyim mi?
Arabanın yanında adam telsizden konuşuyor.
Eğlenceli bir oldu ya.
Mail üzerinden bir toplantı mı düzenlesek acaba ya? Apo Bey.
Amına kodum sala ya.
Lan bana niye sıktınız?
Aksel'e niye sıktınız?
Ban yedin orospu çocuğu.
Ya bir destek gelseydi onu yapardık ya.
Ban yedin orospu.
Kaldırın kaldırın öldürün lan şunu.
Abi buna da, abi buna da.
Kaldırın kaldırın öldürün.
Revive'la bir daha öldüreceğim. Revive'la kaldır şunu.
Bekle ben ona full revive atacağım bekle.
Bir daha
Tamam.
Ban yedin orospu çocuğu.
Bu çocuğu.
Aktar aktar senin olsun bari.
Seni banlıyorum çünkü sen gerçekten bir gerizekalısın.
Ban yedin orospu çocuğu Kapol ya.
Senin ananı avradını sikim ben senin. Orospu çocuğu.
Allah.
Senin yapacağın rolü sikerim. Orospu çocuğu.
Senin ananı rolünü sikim ben.
CK'm verildi. Anasını siktim.
Amına koydumun oğlu seni. Senin yapacağın rolün anasını sikim ben.
Apo.
Döl orospu çocuğu seni. Amına koydumun oğlu.
Beyler çekilsene ben bıçaklayayım ya onu.
Vasıfsız orospu.
Canım çekiyordu zaten.
Apo bekle. Sakin ol. Bak. Canlandırıyorum bir de öldür. Sen bu şeref tatmazsın.
Heh.
Tamam. abi.
Ben yedim geri zekalı.
Oo.
Amına koyayım, Ado da ölmüş.
Dur dur.
Dur dur. Sikeceğim, sikerim abi şimdi. Canlandırın sadece ben sıkacağım.
Allah.
Kimse sıkmasın. Sıkma. Sıkan öldür.
Bak bir de vuruyor bak. Bir de vuruyor ya. Bir de vuruyor ya. Bir de vuruyor ya.
Pardon. Ya ben...
Oğlum dur tekrardan atma şunu. Atma şunu.
Kanka şey yaptım. Freezeledim onu.
Nerede o?
Bu çocuk. Durun susun bir şey söyleyeceğim. Lan Kapolya ban yedin orospu çocuğu.
Aha.
Beni frizledin aptal insan. Beni de frizledin. Amına kodumun salağı.
Apa sıkıntı yok kardeşim. Sıkıntı yok.
Bana 1 dolar göndermiş.
Beni de bir çeksene oraya ya. 42.
Orospu çocuğu ya.
Amına koydumun.
Kapolya sorunlar mı?
Var mı sıkıntı?
Kapalya.
Aa var gel diyor. Var gel diyor şey diyor. Destek diyor.
Destek gel gidelim.
Gel.